Hadi girelim oyuncak mağazasına. Hadi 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 hadi. Ay neler var neler var. Ay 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 Ali Sadi.
Bu ne?
Harika şeyler. Allah. Ay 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 dikkat et Ali Sadi. Ne aldın öyle? Neymiş o bakalım, göster bana. Göster göster. <gasps> Play-Doh'un hamur şekillendirme şeyleri, kepçe arabası, kamyon.
Bak şurada.
Harika. Ali Sadi bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Sen bununla çok güzel şekiller yap çıkarırsın. Ama yere koymayalım. Al eline. Getir kasaya koyalım. Onu alalım. Aferin sana.
Çek çek çek.
Evet, hadi gel gezelim bakalım başka neler var.
Mam mam.
Ay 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 oyuncak dükkanında Allah'ım. Benim de oynayasım geliyor. Ali Sadi bakar mısın? Şimdi neye bakıyorsun?
Bak.
Bakayım.
Bak.
O neymiş? Kızlar için.
Evet.
Aa, oyun parkı. Ay ay bayılır Serra ona, değil mi?
Ona a.
Ona mı alalım Serra'ya? Kardeşini de almak istiyor Ali Sadi.
Ben. Evet.
Aferin benim oğluma.
A bak.
Sen çok iyi bir abisin.
Ona.
Bakayım.
Çiya. Bir.
Ay çok tatlı bunlar. Bunlar ne?
Bak buna.
Pony, ponilermiş bunlar, evet. Minik atlar.
Ona.
Minik at. Tamam alırız. Biraz sana da bakalım bakalım. Sende neler var keşfet. Burada çok güzel oyun hamurlarıyla ilgili oyunlar var.
Bak bu. Bak bu bu. Bak.
Bunlar da Lego.
Yedi.
Robot yapmışlar değil mi?
Hı hı.
Harika.
Canana yaptı.
Canavar yapmış. Başka ne yapmış?
Şey bu.
Bu ne? <laughs> Hadi söyle.
Bu ne?
Ne o? Söyle sen söyle.
Bu ne? Şu ne?
Hmm, biraz arabaya benziyor ama tam arabada değil. Bence araba değil o. Ama bir sürü Lego var içinde.
Adı şu bu ne?
İstediğin şekli yapabiliyorsun sen onunla. Seni özgür bırakıyor.
Ama ama bir şey ona. Hadi gidelim.
Bir şey olmaz.
Gidelim.
Hadi gidelim, tamam. Nereye gidiyoruz?
Hatay'a.
Kasaya. <laughs> Ay kasada neler var Ali Sadi.
Evet.
Kasada da bir sürü şey var.
Çat onu çat çat çat.
Bak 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 bak. Of of of. Şu arkaya doğru gidelim mi? Orada erkek oyuncakları var.
Ama ben.
Evet. Neydi onun adı? Unuttum ben. Neydi? Şunun adı neydi?
Hangisi? Ha, Dark.
Dark. Evet. Darkmış. Hadi arkaya doğru ilerle. Hadi anneciğim.
Ay bak.
Evet. Haydi bakalım. Neler var bir göster bize.
O ne?
Arkadaşlarına.
Ay. Bak.
<gasps> Of. Ne kadar büyük bir şey o öyle.
Aman.
Silah gibi duruyor ama silah değil. O ne?
Uçak.
O şey, helikopter.
Hı.
Evet. Aman yavaş annem. Arkada bak bu var. Çarptın. Tamam olsun. Bir şey olmadı. Hadi bir keşfet bakalım neler var bu dükkanda.
Bak. Uçan. Tek
Hı, neymiş o?
Bak.
Aa, kertenkele çocuğu, kertenkelenin arabası, kedi çocuk, kedi çocuğun arabası ve baykuş kız ve arabası.
Bak doydu. Body. Bu. Buna.
Ay ay, ay ay bu, bu ne?
Bak buna buna.
Bakayım.
Bu bu. Bunu anlatacağım.
Evet, sen en sevdiğin şeyi buldun.
Şuna. Bunu anlatacağım.
Tamam, onu paramız yeterse alabiliriz.
Her her şey anlatacağım.
Hepsini almak istiyorsun.
Evet.
Şimdi hepsini almamız için birazcık çok paramız olması lazım. Yani bu mağazayı almamız gerekiyor. Hepsini alamayız. Sadece bir tane, belki de küçük bir tane alabiliriz.
Bunu anlatacağım. Bunu bunu anlatacağım.
Yarım.
Şunu.
Yarım yarım.
Bunu anlatacağım.
Aa, Ali Sadi yine Transformers buldu ve gidiyor. Ali Sadi. Ne, ne aldın ki bana bir göster.
Şunu okupayı.
Bakayım. Optimus Prime'ı.
Azam nereye gitti?
Göster bakayım.
Bunu anlat istemiyorum.
Ama onunla daha güzel vakit geçirirsin.
Bu ne?
Optimus Prime var evde. Hatta getirdik.
Ama itten oldu seni bu da bak.
Ama Optimus Prime'ın dönüşeni var ya, araba hani. Ona pil alalım. Pil alınca dönüşür.
Ama buna burası.
Tamam, sen kasaya koy bir bakalım onu. Belki de alabiliriz paramız yeterse, tamam mı?
Aç.
Sen kasaya koy. Kasaya koy anneciğim.
Bu ne? Şuna.
Evet. Onu da koy, onu da koy. Koy onları da. Gel şimdi bana doğru. Şunu göstermek istiyorum sana. Bak. Gördün mü? <laughs> Serra'ya alalım mı bunu? Serra çok sever kesin. Kesin. Ali Sadi bak bak ne yapacağım bak şimdi bak. Bak.
Ne?
Anneciğim. Onları açma. Açma onları. Kapatalım. Sonra kendimiz kaybedip.
Bak şuna.
Evet, slime da var. Aa, arkadaşlar slime'ları görüyor musunuz? Renk renk. Ali Sadi'nin de en sevdiği şeyler slime, oyuncak hamuru.
Bundan anlat.
Hmm, bakın. <laughs> İstiyor musun?
Evet.
Tamam, alırız slime. O rengi mi alacaksın?
Bence o rengi alma, kırmızı var.
Ama bu dinamo.
Evet bak. Burada. Ben bulayım.
Dinamo.
Pil de alalım. Şöyle.
Ama şuna ne diyeceğim?
Pil de alacağım. Çünkü pilleri biten oyuncaklarımız var. Bu da slime. Bakın yumuşacık.
Al. Bak ne?
Götürüyoruz kasaya doğru.
Uy.
Evet.
Buna da diyeceğim.
Bakayım. Onu da mı alacağız?
Evet.
Ay yandık yandık çocuklar.
Bak.
Tamam. Ben bir de Serra'ya bakmak istiyorum oyuncak. Serra'ya da alalım mı?
Evet.
Tamam. Serra'ya da bakalım.
Bu ne?
Ondan alalım bence Serra'ya.
Çiler.
Bak böyle böyle şey yapıyor. Salla. Heh? Salla onu.
Ay.
Aa, ışık da yandı. Aa, harika bir şey. Ay Serra da bayılacak. Sen de çok seversin onu. Ama yere atma. Yere değmesin. Mikrop var ya anneciğim, hani virüs var, mikrop var. Dikkat etmemiz gerekiyor.
Bak.
Uzuyor o.
Bu.
Elinden bırakmıyorsun. Evet. Heh, öyle sakın atma yere. Elinde tut. Tut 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 tut. Evet salla salla salla. Sakın bırakma elinden. İşte böyle. <laughs>
Uy, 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 uy.
Wait, wait. Tamam, ondan iki tane alalım. Çünkü Serra'yla siz kavga edersiniz. Değil mi? O da senin elinden almak ister.
Ben buna şah. Ana.
Bu ne? Aa. Ay çok güzel bir şey o. Bakayım sıksana. Aa, o yok artık, slime slime o. İçinden küçük jel topları çıkıyor. Elleyebilir miyim? Bir dakika. Ay insanın patlatası geliyor değil mi Ali Sadi? <laughs> Bence oyuncaklar yerine bu tarz eğlenceli şeyler alalım Ali Sadi. Daha zevkli. Bence baksanıza şurada. Açık olan yok. Ali Sadi'nin aldığı açıkmış. Bu pakette böyle sıkınca içinden çıkıyorlar.
Anne.
Evet anneciğim çok sevdim biliyorum. Sen bu tarz şeyleri çok seviyorsun. Tamam çok fazla sıkma. Patlayacak sonra anneannenin evinde batıracağız oraları. Hadi koy onu da. Ondan bir tane alalım. Ay. Haydi bakalım. Hadi artık çıkalım gidelim olur mu? Anneannem bizi bekler.
Tamam.
Merak etmesin bizi.
İçinde bu.
İçinde onu bak paketlileri var. Bunu al. Koy bakalım kasaya. Heh. Hadi bakalım.
Bunu anne istemiyorum.
Onu almak istemiyor musun?
Anladım.
Beğenmedin mi?
Beğenmedim.
Hmm. O zaman bun, bunu aldın mı?
Bu, bunu anne.
Bundan aldın mı?
Hayır bundan.
Tamam anneciğim onu da alacağız da bundan da alalım. Bak bir pembe, bir pembe, bir sarı.
Anne.
Efendim? Efendim?
Zamana lazım.
Canavar mı gördün? Nerede?
Olacağız. Bak.
He, oyun, kutu oyunları. Evet. Şunları diyor.
Ama onlar büyükler için biraz daha beş altı yaş olman lazım Ali Sadi. altı yaş üstü genelde onlar. Neymiş bakalım o?
Uçak.
İsmi ne ona, bir söyle ismini.
Uçak.
Uçak.
Evet.
Ama ismi ne?
Uçak.
Jet.
Yes.
Jet.
Yes.
Evet.
Bak.
Bu? Bu ne? Bu ne anneciğim?
Da, da, da.
Büyük jip arabası.
Bak Bumblebee. Bak.
Bumblebee. Evet, zaten Bumblebee vazgeçilmez oyuncağımız değil mi Ali Sadi?
Ama onun, onun var.
Onun var. Senin var.
Bak. Bunda Bumblebee. Bak bu dinamo, bu Bumblebee, bu Bumblebee, bu bu.
Evet. Evet. <laughs> Evet.
Anne var. Şöyle.
O ne? Kepçe arabası. Ama kepçe arabası babaannen de almıştı.
Hadi.
Birazcık kırılabiliyorlar Ali Sadi sanki.
Bu tadı.
Bence kepçe arabası almayalım. Almayalım bence kepçe arabası Ali Sadi. Onlar çünkü sana göre değil. Biraz daha büyüyünce alırız, tamam mı?
Bu
Yazın alırız mesela kumlarla oynarken. Onu da sonra alırız.
yüz bak. Bak.
Onu da sonra alırız. Şimdi değil. Şimdi aldık ya hamurları.
Tamam.
Tamam mı? Aferin.
Onda var.
Anlaştık. Hadi o zaman gidelim.
Ana.
Başka oyuncakçıya da bakarız.
Bak buna.
Tamam mı? Evet, onlar da çok güzel.
Bak bunu.
Evet evet, gördüm gördüm. Bakayım. Göster göster. Of of of. Bu daha değişik, kepçe gibi değil. Neymiş böyle ya? Bu kazıma aracı gibi bir şey. Allah Allah.
Evet.
Bütün inşaat arabalarını yapmışlar artık oyuncaklarını.
Evet.
Hadi gel kasaya gidelim anneciğim. Haydi bakalım.
Vay bu ne?
Evet, Ali Sadi'yi tabii oyuncak dükkanından çıkarmak çok zor. Bütün inşaat arabalarını da buldu şu an. Hepsini çok seviyor.
Bu.
Değil mi Ali Sadi'ciğim?
Evet.
Evet. Hadi görüşürüz. El sallayalım arkadaşlara. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. El sallayalım. Ali Sadi.
Pardon.
Görüşürüz. Huu.